Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala Habibina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşlerimiz, Allahu Teala Hazretleri cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk ihsan eyle. Özümüz belli. Bizim özümüz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Öz geldik, öz dönersek ne ala. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz lafzını şöyle algılamak lazım. Deryayı ummandan buharla, güneşin sıcağıyla beraber su zerrecikleri buhar olarak gökyüzüne kadar yükselir. Bir araya toplandığı zaman bir rüzgar ile herhangi bir tarafa sürüklenir. Biraz soğuk havaya gelince yoğunlaşır. Yoğunlaşan bulutlar da yağmur olarak tane tane düşer. Tane tane düşer ama kimisi bir taşın üstüne düşer tane, kimisi bir toprağa düşer, kimisi bir çiçeğe düşer, kimisi belki de bir kuşun ağzına düşer. Bu damlaların tek bir gayesi vardır. Tekrar ummana kavuşmak. Ee, deryadan kalkıp bir daha deryaya gelmek için o su ne hale gider? Nerelere uğrar? Birleşir, bütünleşir. Dere yatağına gelir. Allah'ın ipine sıkılacak sarılın. Hem de nasıl sarılın? Topyekün sarılın. Topyekün sarılmasan, kurursan, dere kurur mu? Nehir kurur mu? Irmak kurur mu, değil mi? Azalır ama kurumaz. Ama çaylar kurur. Küçük su birikintileri kurur. Oradan bir daha ummana kavuşmak için akar. Derler ki sular hiç akmıyormuş. Allahu Teala ummanın ortasında bir yerde böyle tecelli kılmış. Cemal nurunu göstermiş. Cemale aşık olan su çağlamaya başlamış. Suyun akış sebebi neymiş? Allahu Teala'nın cemaline bir daha yetişmek. Deryada cemalini gösterdiği için ayrı düşenler bir daha cemala yetişmek için çağlarmış. Bir su damlası dahi özüne yetişmek için çağlarsa bize ne oluyor ki?
Bir sığıra, bir köpeğe, bir tavuğa, toprakta herhangi bir madene yem oluyoruz. Allah Celle Celaluhu bile diyor ki karış kullarımın arasına. Karış kullarımın arasına gir cennete diyor. Karış diyor. Ne oluyor ki ferdileşiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti diyoruz. Onun rahmet deryasında ona ruhlar aleminde söz vermiş ümmet olarak gelmişiz. Ne oluyor ki sözümüzde durmuyoruz? Allah'ı Rab olarak bilmişiz. Neden sözümüzde durmuyoruz? Elestü bi rabbiküm buyurunca galib ele şahitna dedik. Neden o ahdimizde durmuyoruz? Ahd-amenimizi burada yerine getirmiyoruz. Yaratılış sebebimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Sede bizim mi? Bütün kainatın, uzayın, fezanın, galaksilerin, Samanyolu galaksisi gibi trilyonlarca gökyüzünde olan galaksilerin hepsinin ve yeryüzündeki zerreden küreye, çakıl taşından altına kadar hepsinin yaratılış sebebi kimdir? İki cihan serveridir. Ne oluyor ki o yaratılış müsebbibimiz olan iki cihan serverini takip etmiyoruz. Selavat çekmiyoruz. Onun getirdiği dine layık ile uymuyor, onun ona inen Kur'an-ı Kerim'i layık ile okumuyoruz. Ne oluyor ki biz Müslümanız diyoruz da laik ve demokrasinin peşine gidiyoruz. Hem İslam'ım diyeceksen hem de layığım ve demokrasiyim diyeceksen, kusura bakma, laik demokrasiler İslam değildir. Ben laikim diyen İslam değildir. Ben demokratım diyen İslam değildir. Ben laik ve demokrasinin teminatıyım diyen hiç değildir. Amelleri bizi bağlamaz. İşte o ruhlar aleminden yeryüzüne gelip deryayı ummandan ayrılıp tekrar der, deryayı ummaya, ummana dönen, kavuşan bir zattan bugün bahsedeceğiz. Mevlana.
Seyyid Burhanettin Hazretleri dedi ki Mevlana. Dedi neden Mevlana? Yani Efendimiz anlamında. Dedi ki bu yolda ilksin. Ondan Mevlana. Babasıyla yolculuk yaparken Celaleddin Rumi Hazretleri Feridüddin Attar Hazretleri'nin bulunduğu mekandan geçerken bakmış ve şöyle demiş. Hele şu kervana bakın ya. Bir ırmağın ardından bir umman gidiyor. Onlar o zaman o sözü not almışlar. Acaba ırmak kim, umman kim? Mevlana Hazretlerini duyunca evet o zaman Mevlana çocuktu ama bir ummandı. Babası ise bir ırmaktı. Babası da evliyaların arasındadır. Necmettin Kübrevi Hazretleri'nin talebesidir. Maşallah, subhanallah. Aşkın menbaıydı Resulullah Efendimiz ya Mevlana, ya Mevlana. Veysel Karani Hazretleri gibi aşkın pınarıydı ya Mevlana. Mevlana da aşkın dağı. Aşkın dağı. Ya aşk pınarı var, aşkın dağı var. Peki Abdülhalik Gücdivani aşkın neyi? Pervanesi. Ya Allah Celle Celaluhu bu adamların ismini anmak bile adama muhabbet verir. Çünkü uluhiyetleri o kadar yüce, o kadar uluhi ki makamları dil ve cümleler onu ifade edemiyor. Yani zirve zirvenin zirvesi. Enteresan bir hala sahipler. İşte o ummanda döndüğün zaman bakalım ne demiş. Mevlana Hazretleri Konya'da bulunan zamanın en büyük kelam ve tasavvuf alimlerinden olan Sadrettin Konavi Hazretlerinden de ilim öğrendi. Onun feyzi ve teveccühlerine mazhar oldu. Manevi yolda yüksek dereceye kavuştu. Şimdi Şems diyor ki alimler toplandılar orada bizi imtihan edecekler. E Mevlana Şems'e diyor. Şems diyor ki o zaman rahmetullahi aleyh Sadrettin de orada mı? Diyor ki yok, o bir yere gitti. O zaman diyor onlar bizi anlamaz. Orada bizi çağıranlar, toplantıya çağırıp bizi sorguya çekenler bizi anlamaz demiş. Devam edelim. Evet, Sadrettin Konyevi anlatır. Rüyamda Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Yanlarında ashab-ı kiram ile medreseye teşrif etmişlerdi. Sofranın ortasında oturdular.
Ya da sofanın ortasında oturdular. Bu arada Mevlana Celaleddin Rumi de oraya gelip uygun bir yere oturdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mevlana'ya çok iltifat ettiler ve Hazreti Ebu Bekir'e dönerek "Ya Ebu Bekir, ben Celaleddin ile diğer peygamberlerin arasında övünürüm. Çünkü onun öğrendiği ilim, işlediği amelin feyiz ve nuru ile ümmetimin gözleri aydın olur." Aman ya Rabbim. Peygamber aydın olur. O benim oğlumdur. Peygamber Efendimiz diyor o benim oğlumdur. Başka kime demişti oğlum? Abdülkadir Geylani Hazretlerine demişti değil mi? Şimdi Mevlana Rumi seyyid midir değil midir? O benim oğlumdur dedikten sonra da buna ne diyeceksin? Salman Faris de Ehl-i Beyt'ten demiştir yani. Öyle. Allah-u Teala Hazretleri şefaatlerine nail eylesin. O benim oğlumdur buyurdular. Mevlana'yı sağ tarafına oturttular. Oturtturdular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu rüya ile talebelerimden Mevlana'nın derecesinin yüksekliğine işaret buyurdular bana. Zaten öyle dedi. Ey dedi Mevlana'nın talebeleri, bana bakın. Sizin şeyhinizi ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında gördüm ve övdüğünü duydum. Sakın ola şeyhinize karşı edepsizlik etmeyin dedi. Bu durum diğer talebelere anlattım ki onların hatırını gözetip ilminin yüksekliğini anlasınlar. Önceleri Mevlana Hazretleri büyüklüğünü anlayaman, anlayamayan, onun devamlı aleyhinde söz söyleyen bir kimse bir gün rüyasında gördüklerini şöyle anlattı. Rüyamda Karatay Medresesi'ndeki dershanenin ortasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oturur halde gördüm. Sanki güneş gökten inmişti. Nurundan gözler kamaşıyor. Eshab-ı kiram da rahmetullahi aleyh hizmet ediyorlardı. Ben huzuruna doğru ilerleyip kendilerine selam verdim. Selamımı aldılar ve yanlarında bulunan tabak içindeki yahniden bir parça sundular. Yahniyi olarak ya Resulullah etlerin en lezzetlisi, en güzeli hangisidir diye sordum. Yahninin içerisinde olarak yahniyi almış götürmüş. Bunların hangisi güzeli? Buyurdu ki etlerin en iyisi kemiğe bitişik olanıdır. Kaburga kemiği değil yani. Kaburga kemiğine bitişik olan et pek lezzetli olacağını düşünmüyorum. Ne düşünüyorsun sen?
Kaburgayı daha lezzetli.
Kaburga eti daha lezzetli. Ay maşallah. Koyun kaburgasının etini de yiyeyim lezzetli oluyor ama inek kaburgası da lezzetli. He, demek ki Resulullah Efendimiz kemikten kasıt bütün vücudundaki hayvanın bütün vücudundaki kemik. Kasaptan öğreneceksin işi. Öyle iş ehline soracaksan. <laughs> İyi ki de sorduk sana. Evet sevgili kardeşler, etlerin en iyisi kemiğe bitişik olanıdır buyurdu. Demek ki bütün etlerin kaburga da dahil olmak üzere bütün etlerin üzerindeki kemikler en lezzetli kemiği etmiş.
Tavuğun budu da öyle demek. Ama göğsü mesela yonga, yiysen adamın boğazına oturur. Değil mi? Sanki o şey odun yongası, talaş gibi bir şey ya. İlla onu ıslatacaksın, benden sulayacaksın, sos yapacaksın ki belki yiyesen, yutasan. Aynen evet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ilim öğrendik. Şükürler olsun. Bir de işin ustasından elhamdülillah. O anda diyor uyandım. Her tarafım nur kaplanmıştı. Büyük bir sevinç içinde Karatay Medresesi'ne gittim. Dershanenin ortasında Peygamber Efendimiz'i gördüğüm yerde Mevlana Hazretleri oturuyordu. Ee, ya kimi göre? Geçen bir sohbetimde ne dedim? Şu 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 zatlar, Mevlana da içinde dahil. Abdülkadir Geylani, Şahin Nakşibendi, Bektaşi Veli, Bayramı Veli, Mevlana Hazretleri, Muhammed Fatih Hazretleri ve Seyyid Muhammed Ali. Bunlar o kadar yakın ki uzaktan bakan bunları Resulullah Efendimiz'den ayırt edemez. Bu da öyle görmüş. Zannetmiş Resulullah Efendimiz gelmiş bakmış Mevlana. Yakına gelince Mevlana uzaktan. <laughs> Evet, o kadar yakın. Nasıl yakın? Bir atın üzerine iki kişi binse tek kişi görünür ya uzaktan. Öyle diyelim. Evet, hayretle yanlarına yaklaştım ve selam verdim. Selamım tebessüm ederek aldı. Daha ben rüyamı anlatmadan buyurdu ki sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etlerin en iyisi kemiğe bitişik olandır buyurdu. Aman ne ve Mevlana'nın rüyamdan haberdar olduğunu anlayınca düşüp bayıldım. Ayıldığımda büyük bir sevgiyle ellerini öpüp talebeliğe kabul edilmemi talep ettim ve sarsılmaz bir itikat ile kendisine bağlandım. Yine Mevlana Hazretlerine muhalif olan bir kimse bir gün rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gördü. Onu görüp huzuruna vararak hürmetle selam verdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise mübarek yüzlerini öbür tarafa çevirdiler. O zat öbür tarafa dolanıp tekrar selam verdi. Yine mübarek yüzlerini öbür tarafa çevirdiler. İltifat etmediler. O zat çok üzülerek ağlamaya başladı ve sebebini sordu. Peygamber Efendimiz buyurdular ki, sen bizim dostumuz olan Mevlana Celaleddin Muhammed Rumi'den yüz çeviriyorsun. Halbuki o bizim çok sevdiğimiz evladımızdır. Sevgili kardeşler, Ankara'da Enes geldiğinde şeye gitmiştik, Konya'ya. Mevlana'nın huzuruna girdik. Bu sefer beni çok ağlattı. Hepsini söylemeyeceğim ama böyle dedi. Dedi ki bundan sonra Engin Efendi sana Mevlana desinler. Ente Mevlana, Ente Mevlana de. Burayı da söyledi. Ente Mevlana, Ente Mevlana, Ente Mevlana. Engin Efendi sana Mevlana desinler. Ben de oradan gelince Ente Mevlana. Efendime söyleyeyim, divanı yazmaya başladım. Ente Mevlana. <clears throat> Bir divan yazıyorum da ismi Ente Mevlana. Gerisini sonra söyleyeceğim. Şimdi size de bu kadarını bilin. Yeter. Çünkü divanlar, her kamil divan yazar. Kamil mürşitler divan yazar. Divanı olmayan kamiller de vardır. Divanı olup da kamil olmayanlar da vardır. Ama kamilin divanı ayrıdır. Kamilin divanı ayrıdır. Özellikleri farklıdır yani. Böyle Çin malıyla sahih mal gibi fark edersen elen aldığında. Yani. Mesela ben bunu çok orijinal zannettim. Bluetooth'una bir baktım. Çince yazıyor. Anladım. <laughs> Çince yazıyor Bluetooth'u. Biliyor muydun?
O orijinal. Lenovo zaten Çin malı ama orijinal yani.
Tamam. Çince yazıyordu yani. Ben oraya böyle bakmam. Çince yazıyordu kardeş. Orijinal da olabilir. Yine de mühim olan yani o değil demek istediğimi anlıyor musun?
Estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
He. <clears throat> Alır öyle bir bakarlar, ortaya çıkar adamın malı. Çünkü Dursun babam buyurdu ki, sevgili kardeşler dedi, demir ile altını ateşe koymuşlar. İkisi de kıpkırmızı kesilmiş. Gelene sormuşlar hangisi altın hangisi demir. Hiç kimse altından demiri ayırt edememiş. Yani gelen derken sıradan insanlara, kuyumcuya, demirciye değil. Sıradan insanlara sormuşlar. Hiç kimse ayırt edememiş. Bekleyin demiş. Şimdi görürsünüz. Kenara koymuşlar. Demir soyumaya başlayınca kararmış, altın soyumaya başlayınca kızarmış. Kıpkırmızı kesilmiş. O zaman hepsi anlamışlar. Bu altın, bu demir. Ya öyle. Adamlar ayırt edebilir. <clears throat> Devam edelim. Buyurdu ki, evet o bizim çok sevdiğimiz evladımızdır. Zaten o benim oğlumdur demişti. Burada da evladımız dedi. O kimse korku ile uyanıp hatasını anladı. Kendi kendine ey bedbaht, şimdiye kadar yarasa gibi güneşin ziyasından kaçtın. Bundan sonra bari Mevlana Hazretleri'nin huzurunda şereflenip de dünyada ve ahirette saadete kavuş dedi. Hemen Mevlana medresesine doğru onun talebesi olmak için büyük bir ihlas ile yola koyuldu. Kapıya geldiğinde Muhammed ismindeki talebeyle karşılaştı. Talebe bu şahsa beni hocam Mevlana Hazretleri gönderdi. Bize kalbinde sevgi hasıl olan bir kimse geliyor. Onu kapıda karşılayın dedi. Haydi içeri buyurun dedi. O kimse içeri girip Mevlana Hazretlerinin elini öpüp talebesi olmakla şereflendi. Ezeli taksimatı vardı, rüyasında gördü geldi. Niye kardeş rüyana bıraksan kişi? Çık gel. Değil mi? Evet, şimdi bir tane de buradan okuyalım. Bu mübarek de <clears throat> İsmi Fahrettin İbni Teyyime. Acaba bizim Teyyime mi yani? İbni Teyyime dediğimiz bu fıkıh alimi yazan adam mı bu? Çünkü Teyyime var. Vahhabilerin mezhep imamları iki binden fazla kişi ona evet mürtet diye yazmıştır alim ulema. Ben de şey yapmam ama herhalde bu bakalım. <clears throat> Yine de ben bu Teyyime ismini sevmedim, okumayacağım. He, bir de bakalım ama yine de bu dursun. Onu bir incelemem lazım, gönlüme danışmam lazım. Adam yazmış ama kitaba bir danışmam lazım. Kimdir, nedir? iki yüzden fazla alimin mürtet dediği adamı okumak bize yakışmaz. İsmini burada değişik yazarlar ama bir teyyimesi var. Onun için ben Ebu'l Hasan Şezali Hazretlerini okuyayım, o teyyimeye bakarız. Eğer o teyyime o teyyime değilse ne yaparız? Devam ederiz. Evliyanın büyüklerinden hadis alimi ve Şazali yolunun ilk rehberidir. Kim? Ebu'l Hasan Şazali Hazretleri. Hay maşallah, hakikaten maşallah. İsmine maşallah. İsmi Nureddin, Ali bin Abdullah bin Abdülcebbar bin Temim bin Hürmüz bin Hatem bin Kusay bin Yusuf bin Yuşa bin Vert bin Battal Ali bin Ahmet bin Muhammed bin İsa bin Muhammed bin Hasan bin Ali Ebu Talip'tir. Yani Hasan soyu, Hazreti Hasan'ın soyundan gelen aynı zamanda şeriftir. Adamın bütün silsilesini çıkartmışlar. Yani evet, her silsile vardır zaten. Bu silsilelerin çoğu da, Türkiye'de silsilelerin çoğu da Kurtuluş Savaşı'ndan sonra işte buradan batıya, batıdan oraya, oradan oraya insanlar sürgün edildi ya. O zaman çoğusunun ocağı battı ya. Adamlar geri dönemediler ya. Muhacir olarak sürgün ya. Çoğusu da oradan kaybetti zaten şecerelerini. Geçmişlerinden bağları kesildi. Allah sonumuzu hayır eder. Kendisi anlattı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyada gördüm. Ya Ali, elbiselerini kirden temizle ki her nefesinde Allahu Teala'nın imdadına mazhar olasın buyurdu. Ya Resulullah, benim elbisem hangisidir? Dedim. Buyurdu ki Allahu Teala sana beş hilat giydirmiştir. Bir, muhabbet, iki, tevhid, üç, marifet, dört, iman ve beş, İslam hilatlarıdır. Allahu Teala'ya muhabbet edene sevgi, sevene her şey kolay olur. Allahu Teala'yı tanıyanın gözünde dünyadan bir şey kalmaz. Allahu Teala'yı vahdaniyetle bilen ona hiçbir şeyi ortak koşmaz. Allahu Teala'ya inanan her şeyden emin olur. İslam İslam'la sıfatlanan Hak Teala'ya asi olmaz. Eğer asi olursa af diler, af dilerse kabul edilir. Ebu'l Hasan der ki bu İshak'tan Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'inde mealen ve elbiseni temizleme, temizle ayeti manasını meydana çıkarttı. Müddessir suresi miydi? O sürede mi? Ey örtüsüne bürünen kalk, elbiseni temizle ayet var ya. Ama Müddessir suresi mi, Müderris suresi mi neyse orasını ben şey yapamadım pek. Ali şey olmadığımız için, hafiz ve alim olmadığımız için ümmü adam ancak o kadar. Devam edelim. Bir gün Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyada gördüm diyor. Kim diyor? Ali Şeze, Hasan Şezali Hazretleri. Dedim ki ya Resulullah, Ebu'l Hasan Şezali'den razı mısın? Hay maşallah. Ben her ne ihtiyacın olursa onu vesile ederek Allahu Teala'dan isterim. Ve bütün ihtiyaçlarım yerine gelir. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu'l Hasan benim evladımdır. Bütün evlatlarda babalarının bir cüz'i bulunur. Her kim ki benim cüz, bir cüzüme temessük ederse, onu vesile yani ederse benim bütünüm ile tenessük yani vesile etmiş olur. Sen Ebu'l Hasan'ı vesile ederek Allahu Teala'dan bir şey istediğin zaman beni vesile ederek Allahu Teala'dan istemiş olursun buyurdu. Evet, veli kulların özelliği neymiş? Esrarı buymuş. Onu vesile ederken sırrı esrarına ermek. Doğum yerine nispetle Şezali lakabıyla anıldı. Arabistan'daki Hica halkı gibi buğday tenli ve uzunca boyluydu. Konuşmasındaki feraset ve tatlılık, açıklık ve vecizlik bakımından kendisini Hicazlı zannederlerdi. Doğduğu Şazile kasabasında ilim tahsil yaptı. Önceleri kimya ilminde uzun çalışmalar ve araştırmalarda bulundu. Demek ki adam kimyagermiş. Bu ilimde iyi, iyi yetişmesi için Cenab-ı Hakk'a yalvararak dua ediyordu. Bu esnada aldığı manevi bir işaretle tasavvuf yoluna bağlandı. Dini ilimlerinin hepsinde mutahassıs ve derin alim oldu. Hepsinin inceliklerine ve sırlarına kavuştu. Tefsir, hadis, fıkıh, usul, navi, sarf, lugat ilimlerinde ve zamanın en güzel fen ilimlerinde bir taneydi. Her istediğim zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i baş gözümle göremezsem kendimi onun ümmeti saymam buyurdu. Allahu Ekber. Söze bak.
Her istediğim zaman baş gözümle, yani gözümü yumarak değil, bu açık gözümle Resulullah'ı görmezsem ben kendimi onun ümmeti saymam dedi. Resulullah Efendimiz'e ne kadar yakınlık beslediği ortaya çıktı. Allahu Teala Hazretleri anlayıp dinleyip amel edenlerden eyleye. Görüyor musun hal ehillerini? Resulullah Efendimiz'i gece gündüz gör. Bu taraftan da isimlerini vermeyeyim de neyse yani. Diyor ki efendime söyleyeyim, Engin Baba ile Dursun Baba Resulullah Efendimiz'i görüyormuş. Burada bir hocalar var işte, neyse isimlerini vermeyeyim ayıp olmasın yine de. Fakat Salih Efem'in torunları diyeyim öyle. Torunları diyeyim. Onlardan biri, torunlarından biri. Ne gitmiş bir adam sormuş. Soran adam da polismiş o zaman. Efendim demiş, bu Engin Baba ile Dursun Baba Resulullah Efendimiz'i gördüğünü söylüyorlar. Siz ne dersiniz? Demiş ki biz niye göremiyoruz? Böyle bir şey olsa biz de görürüz. O zaman biz göremediğimiz için onlar sahtekar. Aynen böyle demiş. Bak hele ya. Aman ya Rabbim. Allah adamlara ihsan eylemiş, bize de ihsan eyler. İnşallah demek varken niye çamur atıyorsun kardeş? Niye iftira atıyorsun kardeş? Ahan adam diyor ki baş gözümünden istediğim zaman göremezsem ona ümmet olduğumu saymam. Sen ne sayacaksan alim olarak? Allah sizlere de hidayet, bizlere de hidayet. Cümle ümmeti Muhammed'e inayet nasip eylesin. Geçmişlerimizin ruhu için, piri piran için, hasreten Allah rızası için El Fatiha.